Merhaba gençler, türevin geometrik yorumuyla ilgili tam sınava uygun bir soruyu birlikte çözelim. Bize dik koordinat düzleminde şöyle bir eğri verilmiş. Bu eğriye çizilen teğetler, demek ki birkaç teğet çizilebiliyor. Başlangıç noktasından yani orijinden geçiyormuş. Şimdi şöyle görmeye çalışalım durumu. Böyle bir koordinat düzlemi çizelim. Şimdi burada aslında yapılması gereken şey bu eğrinin, yani iki x eksi dördün kübünün grafiğini çizmek. Çizilebilir, çok zor değil ama başka sorularda çizilmesi zor grafikler gelebilir. Onun için şöyle varsayacağım, sanki bu grafiği çizemiyormuş gibi düşünelim. Peki öyle olsa veya çizmesinin çok uzun zaman alacağı durumlar olabilir. Şöyle yapalım. Bir kere benim çizeceğim teğetin orijinden geçeceğini biliyorum. O zaman şöyle orijinden geçen bir doğru çizelim. Bu aslında bizim teğetimiz olacak. Şimdi bu bizim fonksiyonumuza, işte bilmediğim fonksiyona şöyle bakın, böyle bir uydurma bir eğri çiziyorum. Çünkü şeklin bir önemi olmayacak burada. Dolayısıyla grafiği çizmeye çalışmayın bazı sorularda en azından. Şöyle yapalım. Bu değdiği noktanın apsisine a dersem ordinatı a'yı burada yerine yazdığım zaman iki a eksi dördün kübü. Peki şeklin kabaca böyle olduğunu varsayalım. Şimdi biz ne biliyoruz? Fonksiyonun türevini aldığımızda hemen alalım. üçü aşağı düşürdük. iki x eksi dördün karesi çarpı bir de içinin türevi var. Burada biz x yerine a koyduğumuzda değdiği noktanın apsisini üç ile ikiyi de direkt altı olarak yazabiliriz aslında. Şu, neyse üç çarpı iki diyelim. Burası da iki a eksi dördün karesi oldu. Şimdi böyle yaptığımız zaman biz bu teğetin eğimini, yani şuradaki açının aslında tanjantını bulmuş oluyoruz. Tanjantı da burada şekilden gösterebiliriz. Şu uzunluğun buraya oranı. Bu uzunluk ne olacak? Şekilde gözüküyor. iki a eksi dördün kübü bölü a olması lazım. Buradan içler dışlar yapabiliriz. altı a iki a eksi dördün karesi. Burası da iki a eksi dördün kübü şeklinde. Buradan şöyle gösterelim. Her iki taraftan iki a eksi dördün karesini sadeleştirirsem burada altı a, burada da iki a eksi dört kalır. Yalnız tabii burada işlem hatası yapmamak için iki a eksi dörtleri sadeleştirdiğim için bir kökü gelmesi söz konusu olabilir. Yani bunu sıfıra eşitlersem buradan a eşittir iki biçiminde bir kök gelecektir. Buradan ise dört a eşittir eksi dört olur. A eşittir. Burada da eksi bir çıktı. Peki bize sorulan değme noktalarının apsisleri toplamı. Zaten biz değme noktalarına a diye isim vermiştik. O halde eksi bir ile ikiyi topladığımızda bir, yani cevabı C seçeneği olarak buluruz. Tekrar görüşmek üzere gençler. Hoşça kalın.